Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocanız sevgili arkadaşlar. Bugün tercihlerle ilgili pek fark edilmeyen bir noktaya parmak basmak istiyorum. Ancak sevgili arkadaşlar, bu noktayı pek bir kişinin dikkate aldığını görmedim. Yani ilk defa Yaşar Hoca Mathman YouTube kanalında bu konuyla ilgili sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz tercih sürecinde her akşam saat 8.30'da canlı yayın açıyorum. Ve her gün neredeyse 60'a yakın kişi bağlanıyor ve her birinin tercih listesiyle ilgili yorumlar yapıyoruz arkadaşlar. Birçok farklı sorular soruyor, birçok değişik durumla karşılaşıyoruz. Okul birinciliğinden tutun sözelde 1 milyonuncu olana kadar, sayısalda ilk 1000'de olana kadar, sözelde ilk 800'de olana kadar bunun gibi farklı farklı durumlarla karşılaşıyoruz. Ve bu durumların her birinden bazı şeyler öğreniyoruz. Sevgili arkadaşlar, öğrenmekte bir beis yok. Ne anlatmak istiyorum size? Size şunu anlatmak istiyorum. Gidip dershanenizdeki rehberlik hocasına, bir tane rehberlik hocasına güvenerek hareket etmeyin sevgili arkadaşlar. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Çünkü bu tercih dönemi tam bir belirsizlik dönemi arkadaşlar. Bu belirsizlik döneminde önceki alışkanlıklarını devam ettiren rehberlik hocaları gerçekten hiçbir şey yapmayacaklar. Yeni şeyler öğrenmeleri gerekiyor. Yıllardır kendi tercihimden tutun tüm çevremdeki herkesin, tüm öğrencilerimin yıllardır tercihini yaparım. Ve ben bu sene kadar öğrendiğim bilgiyi hiçbir zaman öğrenmedim. Çünkü bu sene büyük bir tehlike oluşturuyor ve dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi ben bu tüm canlı yayınlarından, birçok kişinin bağlandığı bu canlı yayınlardan yaptığım birkaç çıkarımı sizlerle paylaşacağım. Ve bu çıkarım sadece Yaşar Hoca Mathman YouTube kanalında sizlerle paylaşılmış olacak. Sevgili arkadaşlar, ilk çıkarım ve bence en önemlisi, en kritiği arkadaşlar. Bizim herkesin konuştuğu, hocam bu sene yığılma olacak, oldu. Hocam bu sene kontenjanlar değişecek, değişti. Ama tercihleri belirleyecek olan ana faktörler normalde önceki senelerde bu ikisiyken şu an bu ikisi olmayacak sevgili arkadaşlar. Tercihleri belirleyen ana faktör Türkiye'nin ekonomik durumu olacak. Evet, böyle bir iddiayı ortaya atıyorum ve başka bir yerde göremezsiniz arkadaşlar. Neden bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum? Onlarca kişiyle konuşuyorum gün içerisinde. Bir günde 90 kişiyle belki konuştuğum oldu arkadaşlar ilk açıklandığı gün. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Gerçekten birçok yerden bana doğru veri yağıyor. Ve bu verilerde şunu görüyorum. Herkesin sorduğu soru şu. Özel üniversite yazar mısın diyorum. Hocam fiyatları çok artmış. Önceki seneye göre çok değişmiş. Ben o okulun sitesine baktım. Bu okulu yazmayı düşünmüyorum diyor. Peki nereye gitmek istiyorsun diyorum. Hocam kendi ilimin çevresine gitmek istiyorum diyor. Hangi ili tercih ederim diyorum. Hocam büyük şehirler olmasın. Orada kiralar çok fazla diyor. Yani bu durum bize nasıl bir veri veriyor sevgili arkadaşlar? Artık tercih yaparken Birinci şart, neredeyse birinci şart arkadaşlar, ekonomi. Yani özel üniversitelerin tercih edilme eğilimleri daha düşecek gibi görünüyor. Büyük şehirlere gelme eğilimi daha düşecek gibi görünüyor. Hatta eli bir tık daha yükseltiyorum arkadaşlar. Sadece %50 burslu veya burssuz özel üniversiteler değil. Bazı burslu bölümlere de insanlar gelmek isteyecek. Ne gibi? Tabii ki de ilk 1000'den ilk 5000'den bahsetmiyorum. Ama mesela bir üniversite herhangi bir bölümü 50 binle burslu alıyorsa, mesela bir üniversitenin iktisat bölümü 50 binle burslu alıyorsa buna gelme eğilimi, küçük bir şehirden buna gelme eğilimi daha azalacak. Çünkü üniversiteler açıkladı. Özel üniversitelerin fiyatları tartışmasız %100 arttı. Hepsinin en az %100 artış var. Bu çok sert ve çok büyük bir artış arkadaşlar. Bu artışın mutlaka mutlaka karşılığı olacak. Peki bunu tercih listesini oluştururken nasıl yorumlamamız gerekiyor? Nasıl hareket etmemiz gerekiyor? Hangi bölümlerde daha sert değişiklikler olur? Bunu size teker teker anlatacağım. Ama öncelikle bu ekonomi konusunun temel belirleyici olacağını söyledim. Peki sevgili arkadaşlar, bazı bölümler var ki mesela makine mühendisliği. Bu bölümde özellikle 30 bin ile 100 bin arasında burslu alan birçok özel üniversite var. Veya %50 burslu alan ta 200 bine kadar üniversiteler var arkadaşlar. Şimdi bunlara dikkatli bir şekilde baktığımızda şunu görüyoruz. Bunlar en ön sıralamalarda değil, daha orta sıralamalarda ve belli bir ücret ödeyerek alıyorlar öğrencileri. Peki bu durumda bizim yapmamız gereken çıkarım şu olacak. Mesela örnek veriyoruz, Erciyes Üniversitesi'nin Mühendislik Fakültesi 200 küsür bindeyken artık bu üniversitenin Mühendislik Fakültesi öne doğru gidebilir. Normalde makine mühendisliğinin gerileme eğilimi var ama bazı devlet üniversitelerinde öne doğru bir gidiş olabilir. Ve sizin ben buna ücret öderim dediğiniz özel üniversite sizden belki de 50 bin ilerideyse ve bu bölüm her sene 5 bin 5 bin geriliyorsa bu sene 50 bin gerileme ihtimali var. Yani birileri için bu ciddi bir tercih faciasına yol açacak. Yani o bölüme zaten ben girerim dediği için arkasına bir şey yazmayacak ama bir bakacak o bölüm öne gidecek. Veya bu bölüme ben zaten giremem dediği için yazmayacak ama o bölüme aslında girebiliyor olacak. O yüzden de bunu doğru bir şekilde değerlendirip tercih listesinde arkadaşlar doğru bir biçimde yazmamız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağımıza dair arkadaşlar size bazı örnekler vereceğim. Makine mühendisliği örneğinden gideceğim ama ancak siz bu örneği kendiniz uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz de istediğiniz bölüme dair bu tarz bir tercihi yapın ve Türkiye'nin ekonomik şartlarının çok belirleyici olduğunu tekrar söylemiş olayım. Bunu bazılarınız doğru tercihle fırsata çevirebilirsiniz. Bazılarınız da çok büyük bir tercih faciasına söz konusu olabilir. Hadi gelin örnek bir tane tercih listesi hazırlayalım. Makine mühendisliği ile ilgili. Çünkü neden? Bolca özel üniversitenin olduğu ve %50 indirimin olduğu bir bölüm olduğu için arkadaşlar bunun tercih listesine bakalım. Son sıralamalarına bakalım, inceleyelim ve buna göre arkadaşlar daha net yorumlar. Siz de tercih listesini yaparken nelere dikkat etmeniz gerektiğini buradan görebileceksiniz. Şimdi bakalım.
Evet sevgili arkadaşlar, örnek bir listeyle karşı karşıyayız şu an. Burada makine mühendisliğinde 200 bin civarı olan bir kişinin tercih listesine bakarken gezineceği yerlere bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımız zaman şöyle bir mantık görüyoruz. Mesela birisi eğer 250 bininci ise, 250 bininci ise diyor ki bakın arkadaşlar burada en üstte yazıyor. En üst kısmında yazıyor. Üniversitelerin yanında bakın bu sütun, şuradaki sütunda en üst kısımda kaçıncıyı aldığı yazıyor arkadaşlar. Burada yıllara göre üste doğru gitmiş. Şimdi birisi gelip buradaki en üstlere baktığı zaman gördüğünüz üzere arkadaşlar, örnek veriyorum Trakya Üniversitesi için bakalım. Bakın 161 bin, 191 bin, 198 bin, 219 bin. Gerileme eğilimi söz konusu sevgili arkadaşlar. Şimdi burada 250 binde olan bir arkadaşımız, 250 binde, bakın 250 bine doğru geliyorum. 250 binde olan arkadaşımız diyor ki ben 250 bininciyim. 250 bininci olduğum için mesela örnek veriyorum. Pamukkale Üniversitesi bana büyük ihtimalle gelir veya Manisa Celal Bayar Üniversitesi bana büyük ihtimalle gelir diyor. Ve en sona bunu yazıyor, tercih listesini bırakıyor. Veya yine 250 binde olan bir öğrenci diyor ki ya zaten mesela burada Yeditepe Üniversitesi 232 bininciye almış diyor. Yani ve bu ilerleme göstermiş. 250 binden 232 bine gelmiş, ilerleme göstermiş. Bu zaten bana kolay kolay gelmez diyor. Veya ön tarafta, daha da ön tarafta bir tane daha Yeditepe Üniversitesi vardı. 205 binde %50 indirimli Yeditepe Üniversitesi var. Zaten bu ileri doğru gidiyor. Bana kolay kolay gelmez diyor. Bakın normalde makine mühendisinin davranışı dışında bir olay var fark ediyorsanız. Tüm devlet makine mühendisleri geriye doğru giderken bu ileriye doğru gidiyor gördüğünüz üzere. Diyor ki bu zaten bana gelmez diyor. Ancak arkadaşlar bence bu Yeditepe Üniversitesi gerileyecek. Çünkü neden? Yeditepe Üniversitesi'nin fiyatı astronomik bir şekilde arttı. Yani normalde 120 bin liraysa, 100 bin liraysa belki de 200 bin lira oldu. İki katına çıktı arkadaşlar. Yani artık %50 indirimli bile %100 yani vermiş gibi oluyorsun bir önceki seneye göre. O yüzden bu kadar sert artışta bu artma eğiliminin Yeditepe için devam edeceğini düşünemeyiz. Yani 250 bininci sen %50 indirimli Yeditepe Üniversitesi makine mühendisliğine girme şansın var. Veya aynı şekilde İzmir Ekonomi Üniversitesi'ne girme şansın var. Önümde 50 bin var diye bunu ben daha gerilere yazayım deme. Veya senin hemen arkandaki 10 bin arkandaki makine mühendisliğini garanti görme. Çünkü özel üniversiteler aşağı doğru gerilediği zaman bunlar da öne doğru çıkacaklar. Öne doğru çıkma ihtimalleri söz konusu. Makine mühendisliği dışında özellikle sözel bölümlerde ve birçok bölümde özel üniversite sayısı aşırı derecede fazla arkadaşlar. Eşit ağırlık bölümlerinde de çoğunda böyle. Bu kadar fazla olduğu zaman buna daha da fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Normalde ilerleme eğilimi olan bir bölümdeki önceki videoda anlattım arkadaşlar, bu dolmadı videosunda ona da arkadaşlar bakabilirsiniz. Burada eğer ilerleme eğilimi varsa daha da sert bir ilerleme eğilimi olabilir. Özel üniversitenin ilerleme eğilimi varsa ilerleme eğilimleri durabilir veya geriye doğru düşebilir arkadaşlar. O yüzden bence burada büyük şehirler Ve özel üniversitelerde bir gerileme olabilir. Bir devlet üniversitesi büyük şehirde olduğu için de gerileme ihtimali veya ilerleyişinin yavaşlama ihtimali söz konusu arkadaşlar. Veya mesela normalde herhangi bir küçük ildeki üniversite 10.000 geriliyorsa oradaki üniversitenin 20.000 gerileme ihtimali var büyük şehirlerdeki üniversitenin. Özellikle İstanbul, Ankara, İzmir gibi şehirlerden, yani yaşama maliyetinin çok yüksek olduğu şehirlerden bahsediyorum. O sebeple arkadaşlar bu sene sonucu belirleyecek olan şey ekonomik durum olacak. O yüzden de buna ayrıca bir dikkat edip ayrıca önem atfetmeniz gerekiyor. Hesaplarınızı buna göre yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Biliyorum kolay değil. Tahmin yürütmek çok zor böyle şeylerde. Ama dediğim gibi şu an yığılmada değil, kontenjanda değil. Türkiye'nin ekonomik durumu bundan sonraki süreci belirleyecek arkadaşlar bizler için. Ben size örnek olarak makine mühendisliğini inceledim. Makine mühendisliğine bu şekilde baktım. Ama daha da fazla özel üniversite olan yerlere siz daha dikkatli bir şekilde bakabilirsiniz. Tercih sürecinde her akşam saat 20.30'da canlı yayın yapıyoruz ve mümkün mertebe sizleri bağlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Instagram'dan bana yazıyorsunuz. Bunları cevaplamaya çalışıyorum ama pek mümkün görünmüyor. Binlerce mesaj birikti çünkü. Sizleri yayına bağlayıp cevaplarınızı almaya çalıştığım için arkadaşlar sizler de oradan gelip yayınlarda bağlanarak sorularınızı sorabilirsiniz. Bir günde belki de 50-60 kişinin sorularını cevaplıyoruz arkadaşlar. Tüm bu emeklerimiz ve bu çalışmalarımız üzerine sizden de Yaşar Hoca Mathman YouTube kanalına abone olmanızı ve bu videoyu beğenmenizi istiyorum. Kendinize iyi bakın, takipte kalın. Bu tarz kritik durumlarla ilgili size videolar çekmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere.